Of. Gel. Pişt, gel buraya. Tombul şey seni. Gel buraya. Dün kar yağıyordu arkadaşlar. Bugün güneş. Sabah tabii kar yağdı. Şöyle fıstıkla birlikte bir akvaryumların videosunu çekelim. Uzun zamandır video paylaşmıyoruz. Akvaryumların şöyle gördüğünüz gibi bu akvaryumumuzda zeytin bitkisi yoğunlukta arkadaşlar. Şurada sesli floralarımız var biraz. İşte bir tane daha da şöyle gül gibi ama gül değil, başka bir tür bir bitkimiz var. Burada half black, yani yarı siyah Türkçesi lepisteslerimiz var. Bu tarafta karışık güzel bir tür lepisteslerimiz var. Şöyle. Bunun arkaya bir yatı köküne sarılı bir java moss var arkadaşlar. O da böyle ağaç gibi bir görüntüye ulaştı orada. Bakın gayet güzel. Şöyle kanatlı fil kulak gibi lepisteslerimiz var. Bunlar tabi yılların elemesi sonucu ortaya çıkmış balıklar arkadaşlar. Yıllardır eliye eliye. Bu cins yaklaşık herhalde 4-5 yıl oldu bende olalı. 5 yıldır yani hoşuma giden balıkları eliye eliye Böyle güzel balıklara ulaştık. Şimdi renk almaları açısından da işte şu demin gözüken iki tane erkek var şöyle. Şunlardan attım içine. Renkler hoşuma gitti. Bakalım ne çıkacak. Burada yine güzel cins lepisteslerim var bunun içinde. Yerim olmadığı için bunun içine attım. Şimdi şu ilk akvaryumda burada platiler vardı arkadaşlar. Platileri buraya aldım. Buraya da yeni bir düzenleme yaptım. Şuraya bir java moss taktım bayağı bir. Şöyle üstten de göstereyim. Şöyle yavruladıklarında yavruların saklanabilmesi için. Burada iki tane de güzel aymolim var. Böyle bir tane vatosumuz var. Burası bu şekilde. Burada şöyle dediğim gibi bir tane anubiasımız var. Arkada şöyle yine java moss'umuz var. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi bu akvaryumdaki şurada bir tane dişi var. Onun doğum yapmasını bekliyorum. Hani buraya doğum yapsın, yavrularını alalım. Bu da doğum yaptıktan sonra buradaki bütün platileri şu en baştaki akvaryuma koyacağız. Buraya koyacağım. Şurada özel tür iki tane, özel tür 4-5 tane de pistesim var. Bunları da buradan ayırıp buraya alacağız. İnşallah 3 doğumdan sonra onlar da saf türler bize vermeye başlayacak. Çünkü oraya attığımız için sperm keselerinde kalıyor yani 3 doğuma kadar sürüyor. Tabi bu sadece karışık çıkacağı anlamına gelmiyor. Saf türlerle karışık olacak yani. Alttan ikisi birden gelecek. Onları da eleyeceğiz arkadaşlar. O şekilde. Burada da bakın platy yavrularımız var. Şöyle yakınlaştırabilirsek büyüyen platy diyorum. Moli yavrularım var. Siyah moli. Sevdiğim bir balık. Şurada da bir yeni doğmuş yavru var. Herhalde bugün doğdu. Bakın orada yüzüyor. Bunu da şimdi fark ettim. Kamerada.
Bu java moss arkadaşlar yavru saklanabilmesi için gerçekten güzel. Tamam kızım, bak sen. Bak sen balıklara. Alacağım seni, dur. Dur bak. Fıstık beyefendi de geldi. Kafesine girdi. İhtiyarladı artık. Fazla uçamıyor ama iyi ısırıyor. Eşek sıpası çok iyi ısırıyor. Değil mi kızım? <laughs> Hani tut bakayım. Böyle böyle yapana bakayım. Yapmayacaksın mı? Neden? İyi, hadi kapatalım kafesini fıstığın. Hadi görüşürüz fıstık.
Bye.
Hadi bay bay fıstık. Hı. Bu şekilde arkadaşlar kısa bir video paylaşalım dedik. Yeni balıklarımız böyle. Ha, şurada unutmadan iki tane güzel şurada şöyle cüce vatosum var, büyüdüler. Geçenlerde de yumurtladılar ama maalesef yavrularını alamadık. Yumurtadan mı çıkmadılar, çıktı da diğer balıklar mı yedi bilmiyorum. Onun için şimdi şurada bir akvaryumum daha var böyle. İçinde işte karışık balıklarımız var. Karışık lepisteslerimiz var. Ayırdığım erkekler falan. Bu balıkları şurada bir akvaryum daha var altta. Onu temizleyip buraya alacağım. Şeyleri de, vatosları da buraya koyup bakalım cüce vatos yavrusu alabilecek miyiz? Bunu da o şekilde yapacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.